Türkiye'nin kamu çalışanların, kamu emeklilerin, kamu sorunları çok. Anlatmaya kalkarsam 2 saatinizi alır. Batman gibi bir yerdeyiz. Bu konuları Sayın Ekrem Valim bizden de daha iyi biliyor. O da bir kamu görevlisidir. Bizim üyelerimiz hakim var, savcı var, başsavcı var, memur var, şef var. Kamu Der deyince onun için hep diyoruz, Kamu Der sizsiniz. Bundan dolayı da diyoruz ki adımız Kamu Der, soyadımız Türkiye. Biz Türkiye'ye hitap ediyoruz. Burada da söylüyorum, Ankara'da da söylüyorum, televizyonlarda da söylüyoruz. Kamu Der, adımız Kamu Der, soyadımız Türkiye diyor. Türkiye'ye hitap ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız, Türkiye'yi seviyoruz. Buna kimsenin kuşkusu olmasın. Onun için Kamu Der olarak hiçbir siyasi partinin arka bahçesi değiliz. Bütün siyasi partilere eşit mesafedeyiz. Kamu görevlisini göre görevini güzel yapan valilerimiz, müsteşarlarımız, kurum başkanlarımız, kimler olursa olsun, inancı ne olursa olsun, bu ülkenin hayrına bir çivi çakıyorsa biz kendilerini alkışlıyoruz. Hep yanlarında oluyoruz. Türkiye'nin hayrına olmayan kim bir şeyler söylüyorsa mutlaka karşısındayız. Türkiye bütün A'dan Z'ye kadar bütün gençlerimiz, bütün köylerimiz, kamu görevlilerimiz Suriye'ye örnek alacağız. Bizim gidecek başka hiçbir yerimiz yok Türkiye'den başka. Çok açık söyleyeyim. Kızılay'da geziyordum. Bir tane Suriyeli dilencilik yapıyordu. Ben de ona kızdım. Dedim ki ya keşke ölseydin de çoluk çocuğunla dilenmeseydin ya. Doğduğun gibi ölmek de haktır dedim. Adam hıngır hıngır ağladı. Şimdi o Suriyeli Türkiye'ye gelebiliyor Sayın Valim. Hükümet kucak açtı, millet İslam diye hükümet kucak açtı. Biz nereye gideceğiz? Onun için Allah'ın ipine sımsıkı sarılacağız. Birlik beraberlikte ayrılmayacağız.
Sayın Başkanım, çok değerli misafirler, çok saygıdeğer katılımcılar. Böyle bir kahvaltıya bizleri de davet ettiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür etmek isterim. Siz kamu görevlilerinin, kamunun her zaman için canlı ve diri kalabilmesi için bir sivil toplum inisiyatifi olarak kendinize görev addetmişsiniz ve bu çerçevede çalışıyorsunuz. İçimizde bulunanlardan bir kısmı siyasi parti temsilcileridir. Bir kısmı da sivil toplum kuruluşlarının temsilcileridir, başkanlarıdır.
Sivil toplum demek, milletle devletin tam ortasında bir yerde bulunuyor demektir. Böyle olmak gerekiyor. Bir tarafımız kamu, devlet, öbür tarafımız millet, tam ortada sivil toplum bulunuyor. İkisinin tam karışımı. Neden tam karışımı? Çünkü devlet dediğiniz zaman devletin asli amacı kamu hizmeti vermektir. Devletin amacı kar elde etmek değildir. Ama özel kesim dediğiniz zaman özel kesimin bir amacı var, kar elde etmektir. Firmalar, şirketler bunun için kurulur. Sivil toplum kuruluşu dediğiniz zaman tam ikisinin ortasında bir yerde duruyor. Amacı kamu hizmeti, kamuya faydalı iş yapabilmek ama kar elde etmek değil. Bir tarafı devletin amacı, bir tarafı toplumun amacı. İkisinin amacını beraberce bir araya getirebilen çok harikulade bir yapıdır sivil toplum kuruluşlarımız.